Bu gelen bizim bayram. Yükseliyor bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez o emek. Her Türk çocuğuna 23 Nisan demek.
Bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak önümüz 23 Nisan. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Arkadaşlar, 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Bizim bayram. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
Bizim bayramımız bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak günümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan'da. 23 Nisan kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak önümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bugünleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek. Arkadaşlar, 23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayramımız. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz, 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için olan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bizim bayramımız. Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım. Gel gidelim törene. Bin teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Bizim için harcanan. Boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu 23 Nisan demek.